<laughs>
Of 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 of, bir takım. İki takım.
Fazla 3 takım.
3 takım.
Ya bir şey gelmiş o zaman.
Aman abi herkes arttırıyor bir şeyler. Vallahi herkes balkona geldi ha.
Abidin önce sen indin kanka.
Adam göster.
Olur.
Abidin.
Lan oğlum balkonda kimse yok.
Abidin bizi koru. Yardım et.
Oğlum kimse yok ki.
Vay aşağı değil aşağı.
Tamam aşağı indiler işte amına koyayım. Burada kimse yok.
Lan oğlum silah verme salla.
Al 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 al. Ben seni görmedim kanki.
Millet diyor kendi topluyor.
Kanki görmedim vallahi.
Oğlum ben silah bulamadım. Silah verin lan.
Al gel al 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 al. Tam sen de silah al.
Bende de mutant var sadece amına koyayım.
Al ver.
Bu sefer niye burada loot yok ya?
Oğlum MK.
Gelin inelim aşağıya.
Aha beri buldum. Alıkoyuyorum beyler. Kusura bakmayın.
MK'yı bari vereydin o zaman.
Biri şurada.
Biri içeri.
İçeride var.
Gir içeri.
Aha burada burada.
Burada.
Var var adam var. Onu öldürdüler.
Buradan geliyor.
Sessiz sessiz.
Burada ham pompalısı varmış.
Ananız.
Ulan Enes, ulan Enes. İki kişiler. Tara kapıyı lan. Oğlum.
Tarayacağım bir dakika kanka, can basayım bir.
Çekil la çekil. Gideyim bir adam akıllı bir silah bulayım geleyim.
Hüseyin yalnız kaldı oğlum orada. Oğlum Hüseyin yanına gitsene, Hüseyin yalnız kaldı.
Kanka bir saniye elimdeki silaha baksana, mutant var amına koyayım. Amına koyayım silah yok.
Benden tarafa gelme Abidin.
Tamam gelmeyeceğim. Amına koyayım her yer mutant. Yok mu bir AK MK bir şey?
Benden tarafa gelme. Gelme benden tarafa.
Gelmiyorum. Şimdi sikeceğim tahtanı.
Abi Furkan'a diyorum ya.
Sana demiyor oğlum, Furkan'a diyor, sakin ol.
Ha.
Ne kadar heyecanlı.
Bak siz şu ilk indiğiniz yeri tutun.
Şimdi dışarıdalar. Gördüm önünde, Hüseyin önünde.
Gördüm.
Sağına geçti. Çatı da var sanırım.
Evet, görür gibi oldum.
Tepem var beyler.
Helal.
Yattı o. İkisi de çatıda, ikisi de.
Öldü.
Helal.
Bana geldi kill.
Benimki tadını da beni kaldırın artık. Bir dakika.
Neredesin sen?
Neredesin sen?
Tamam aldım ben.
Hemen içerideki odada.
52 saniye. Hadi koş kanka.
Yok yok, 1 dakika 47 saniyeye gelecek uçak. Alanda mısınız?
Smoke var mı smoke?
Sumo gerek yok ya.
Çatıda var diyor Furkan.
Alanda değilsiniz de tamam, önemli değil.
Ne?
Çatı var demedin mi sen?
Öldü işte.
Ha.
Kill geldi bana.
O zaman dur çağırayım.
Kar 98 isteyen var mı?
Dürbün lazım. Buldum.
Ben alırım. İşaretle.
İşaretledim abi.
Mini var bu çantada.
Oğlum nasıl atladım lan ben aşağı?
Yürüyün burayı terk edelim. Bir sikim yok burada.
556 yok. Burada hiç loot çıkmadı bu sefer ha.
Evet.
Avuk var mı adamda? Askeri yelek 3 almış. M416, Kar 98 aldım ben beyler.
Ben şu aşağıdaki eve bakıp geleceğim.
Bence direkt çıkalım buradan. Ne kit var ne boost var burada.
Abi sis yok.
Şimdi geldim, yetişemeyeceğim diye korktum. Bana da loot işaretleyin la.
Kanka alanda değiliz ve burada bir sikim yok.
Buraya gelebilirsin.
Ramazan burada, abidin burada barrel var, gel.
Neresi lan orası? Çatı mı?
Size geliyorum.
Gel gel, bize geliyorsan gel. Gelebiliyor musun bize?
Hı hı.
Gel.
Ama burada loot yok ha, haberin olsun.
Yanakta yanağı var mı?
2 kişiyiz helikopterde.
Kaç kişi?
Yanakta yani benden al abi, ben aldım sana.
Tamam.
Adam, adam. Avuk lazım bana beyler.
Bana da dikey.
O adamlar da vardı sanırım.
Yok.
Çatıda. Yok mu?
Yani ikisi de mi çatıdaydı? Yok, birisi çatıda. Ha, şurada da varmış. Ama yok. Bunda da yok.
Kim sıkıyor lan?
Adam iniyor.
Ben diyorum oğlum.
Ben değil ya.
Soydun loot'u soydun mu salgari.
Dikey vardı. Hüseyin, ona baktım.
Doymaz.
Aldım sana dikey.
Doymaz.
Oğlum gel bak, bir şey kim yok.
Aldım sana dikey.
<laughs>
Sakin.
Barrel aldım. Hüseyin
Sakin.
Niye aldım ben bunu?
dikey vardı. Barrel benim mi?
Ben de oynayacağım.
Oraya AK bıraktım.
Git yanakta yana. Abi dincim sakin ol, sana yanakta yana aldım. Yanakta yana diyorum dikey.
Ver dikeyimi. Sıkarım bak kafana.
Tamam. Yalnız hiç kit yok beyler.
Bir şey sormak istiyorum ulan.
Ben atarım.
Benim kendi lootumda Kar 98 bile vardı. Onu bari çalmayaydınız lan.
<laughs> Ben
Lan ne bu?
Kanka ben almış olabilirim.
yerden aldım.
Ben almış olabilirim de var orada.
Ne?
Ay ben aldım. Şey de var.
<laughs>
Ne onun ismi? Bak şurası var ya. Mavi konum var ya, mavi konum.
Abi Yanımda barrel var Ramazan.
Mavi konum da var.
Barrel var işaretledim yerde.
Tamam geri.
Mavi konumda da şey var.
Mavi konum nerede oğlum?
Al abi git bak.
Kar 98 var.
Hüseyin abi.
Sen bir daha öyle vurma. Artist ama.
Al. Bir tane daha attım.
Aferin. Lol. Ya geri dönseydin beni vursaydın ne olacaktı?
Yok, hesapladım ben onu.
Dikeyim yok. Kitim yok. Yanak dayanağım yok.
Namlucu freni aldım kardeşim sana.
Namlucu. Ben
Namlucu freni.
Aldım sana.
Namlu uçlarım yok.
Aldım ben aldım.
Alan geliyor, hadi.
Şu aşağıya gidelim ya.
Arabaya gelsin herkes.
Aşağıya gidelim.
Tamam, arabaya gelin gidelim.
Tamam hadi Ramazan'a.
Ben şu barrel alayım. Bak. Otomat da kullanıyor ya. Yemin ediyorum bu çocuk.
Kardeşim al. Al namlucu sana.
Eyvallah kardeşim. Hayır, senin her şeyin var. İbne gönlümdeki otomatı kullanıyor. Bir tane <laughs> boost alayım bari diye şey yaptım.
Vallahi iki tane boostum var.
Hemen.
İstersen atarım birini. Ayıp ediyorum.
At.
Gene ne yiyorsun sen ya?
Gofret.
Yemedi şeyim var ya. Aha. Orla dolu.
Adam yemek yerken beni acıktırdı.
Önümüzdeki dolu abiden, orası dolu abidincim. Arabayı durdur da vuralım, adam lootlansın.
Amına koyayım, adamı lütfen vuralım diyor. Alana gidemiyoruz. Öleceğiz birazdan. Bir sikimimiz yok.
Ya bir şey olmaz, gel adam lootlansın Ramazan kardeşim ya. Bu da çok korkma oğlum şu oyundan ya. Bir daha oynanıyoruz ya.
Peki o zaman.
Beyler kit pust benim için yeterli olabilir.
Var mı adam Furkan orada?
Sonrasını sonra bakarız.
Bakıyorum. Burada kar 98 var.
Hayır.
Ramazan gel kardeşim, burada kitler falan var.
Geliyor.
Abidin gel, girdik biz.
Ramazan abi burada kit var. İstiyorsan.
İt bandaj artık ne bulursak toplayacağız.
Uzatılmışın eksik mi?
Yok kardeşim, uzatılmışım var.
Oğlum sığır arabayı niye sürüyorsun?
Al uzatılmış attı yine.
M416 var burada isteyen varsa.
Gel burada da kit var. Aldım sana 2 tane kanka.
Tamam kardeşim geliyor. Bandaj gördünüz mü?
Bende 10 tane var. Ben 5'ini atarım sana.
Al.
Tamam olur.
Gel abi.
Al.
Kardeşim. Geldim.
Al abi.
Al 5 tane de bandaj attım.
Ben de attım 5 tane.
Oy. Tamam.
Namlucu freni attım.
Oy. Var ondan ya, teşekkür ederim.
Tamam hadi gidelim.
Buyurun. Buz.
Al boost atayım bir tane.
Dur.
Gel ben de atayım.
Bekle. Tamam.
Gel burada attım bak. At bunun yanına, oradan alsın.
Hiç be.
2 tane attım ben de buraya.
Hiç. Oo tamam, benim lootum tamam. Bu maç win.
Benim bir avukum yok.
Buluruz. Önümüzden adam kaldırmışlar. Solumuzdan da kaldırdılardı.
Yalnız arabayı değiştirelim.
Bence de. San Martin'in çıkışındaki yerde adam kaldırmışlar şurada. İstersen San Martin'den sonra şu araziden sağa gir kankam. Gir sağdan abi.
Geliyorum kanka. Dur. Bandaj sarayım dedim, saramadım.
Buraya gidelim. Yürü yürü.
Hop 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 hop. Bu araba çok savruluyor.
Ben de o iş.
Boş mudur orası?
<laughs>
<laughs> Boştur kanka, devam et. Bakıyoruz.
Soldan mı gireyim sağdan mı?
Canın nereden isterse oradan gir kardeşim.
8x var burada oyuncak varsa.
Hiç lazım değil.
Bana avuk lazım beyler. Avuk varsa.
Burada uzatılmış şarjör var. İsteyen var mı?
Yok.
Namlucu freni var.
Alan gene gitti.
Şeyin.
Gitsin şuraları bir lootlayalım 2 dakika.
Ben avuk lazım. Avuk bulun avuk. Yoksa bu el win olamaz. 8x isteyen var mı? Burada var.
4x var.
Yola yakın oğlum.
Boost görürseniz haber edin.
Bu hepimizin ortak sorunu galiba.
Dikey isteyen var mı?
Olur ben.
Aldım.
Barrel var burada.
Verelim var.
Araba geliyor. Al Ramazan.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Al dikeni al.
Yukarıya sarıyor.
Hadi hadi gel gel.
Tepede.
Yola çıksın ya. Hadi gel buraya.
Alan dışına gidiyor lan o. Ha, adam alacak oradan bak, adam alacak.
Sıkıntılı herhalde.
Sıkın.
Ay niye sıktık ki? Bunlar buraya gelecekti.
Ananı sikeyim.
Oğlum şurada adam koşuyor lan.
Girin içeri girin.
Bana kask lazım.
Gördüm. 155 tepede.
Kask.
Alan geliyor beyler, hadi gidelim.
Kask göreniniz oldu mu? Kask 2.
Yürü yürü, alan geliyor, boş verin.
Dur geliyorum bir dakika.
Arkadaşlar kask.
Yok yok.
Yok kardeşim görmedim ben.
Olsa söyleyeceğiz herhalde.
Şuraya kafa atacağım. Ramazan hadi.
Hava seni bekleyin.
Dur ben daha gelmedim. Siz bu tarafa gelmeyeydiniz iyiydi. Neyse içeri gir içeri içeri gir içeri.
İçeri girmeye gideriz.
Dur orada kask varmış. Ben onu alayım geleyim hem.
Allah'ım kask ölecesin diye.
Hadi bin.
Ben bindim. Neyse dur boostum az. Çanta var nasıl?
Önde şey olursa değiştirelim. Aa, tepemiz dolu.
Ne olursa.
Dikkat edin.
Gideceğimiz yere geldik zaten.
Avuk mu yok avuk.
Önümüzde araba var.
Araba gidiyor oraya.
Bunlar sağa girdi.
Gir.
Bunlar buraya girdi.
Şu fabrikaya girebiliriz.
Adam ya, gördünüz mü nasıl oynadı?
Burayı lootlamışlar. Geldim.
Avuk gören var mı, avuk gören?
Yok.
Adamlar önümüzde. Yat aşağı ipne. Adamlar burada ipneler.
Oynayalım mı?
Oynuyoruz oğlum.
Oynamıyor.
Ben alan bombası atıyorum.
At.
Bende hiç bomba yok abi.
Bende el bombası var. At at alamam at Furkan.
Öleceksin.
Attım.
Bende iki tane flash var. Flash atalım da alalım.
Soldan sıkan benim.
Burada yatıyor.
Yatanlar öldüler.
Bittiler.
<laughs> Abidin abi içeri girince kadar adamlar bitirdi.
Ananı sikeyim.
Furkan'ı bitirdiler.
Vallahi Furkancığım bırakmak zorunda kaldım. Başkası sıktı. Dışarıdan sıkıyorlar. Ama nereden sıktılar?
Varsa şey hemen kaldıralım.
Bende şeyler var, onları alın ya.
Araba geliyor, araba geliyor. Tavuk yok mu lan bunda?
Furkan çip alıyor mu? Ramazan.
Aldım.
Kaldırma yeri şurada.
Durdular herhalde.
Nerede?
Ama avuk mu vardı bunda? Oğlum bu adamlar güzel bir şey yok mu lan?
Yok aman bunların hiçbirinde loot yok doğru düzgün şey.
Ben şuradan sersemletilmiş şey.
Şimdi oraya gidip adam kaldırabilir miyiz?
Abi gerek yok, oynayın.
Niye oğlum? 18 saniye kaldırırsak yetişir. Hadi gidelim. Bin.
18 saniye buradan oraya gidemeyiz lan.
12 saniye kaldı zaten.
Bir tane boostum var zaten.
Orada
Adam var önümüzde.
Önümüzde adamlar var solda. Soldan adamlar gelecek.
Kaldırma yeri nerede lan?
Şuradan adamlar gelecek bak yeşil işaretten.
En yukarısı açık hedef ama sen bilirsin gene birader.
İçeri girin, içeri. Bomba geldi, içeri gir.
İşaretimi alsa mıydık acaba?
Kanka bir bakalım da.
Ananı s**.
Sakin. Geliyorlar geliyorlar, pusun pusun. Geç çıkın tepeye.
Geldi ha.
İçerim hayatım.
Yürüme gari. Sabit bir yere dur gari. Amanım gahporostu gibi ya.
Ne yapıyoruz kanka böyle?
Oğlum adamlar da son model kulaklık kullanıyorlar. Biz gibi, sen gibi fakir kulaklık değil.
Pardon.
Nasıl olsa alandayız, yat. Sonra bir kısım kurt var amına koyayım.
Ben bir giden işe gelen o zaman.
Allah Allah. Allah Allah.
Yenge sen evden dışarı, odadan dışarı çıkmayacaksın değil mi?
Hı.
Ben geliyorum 14 saniyeye ama nereye ineyim?
Sen tepemize gel.
Valla buraya in de burada bir sikim yok.
Uy.
Arabayı patlattılar.
Ama sikeceğim ha, böyle sıkılıyorum.
Onlar gelecek, alandakiler buraya gelecek. Siz rahat olun ya. Şuradakiler, solumuzdakiler. Furkan'ı geliyor. <laughs> Furkan sen bizim gel tepemize yat.
Geliyorum.
Ya da içeri girebiliyorsan gir.
Çatıya yat direkt bence.
Çatıdan sikerler.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
Adamlar geliyor şurada. Bu adamları vurun.
Geldiler.
Vurdunuz mu ikisini de? Biri kaçtı mı?
Kaçtı kaçtı.
Nereye kaçıyor amına koyayım?
Furkan tepemize gelebilecek mi?
Nereye kaçıyor amına koyayım?
Furkan içeri gir Furkan.
Tut var hemen şurada.
İçeri iki tane loot var.
Geliyorum.
Böyle al.
Diğer adam öldü mü?
Öldürdüm.
İkinciyi de.
Bak biri burada, diğeri de karşıda.
Avuk var, avuk. M416 varmış ya.
M416 var. Git mit var bunda Furkan da boost yok. Boost al ondan.
Heh, şuradan alalım dur.
Burada ne var? Neyse. Ha bu salın. Oğlum adamı da bırakın lan.
Abidin abinin daha çok loot'a ihtiyacı var çünkü.
Abidin abi doymaz ki Abidin abi.
Yatırım yap.
Valla ben buradan çekiyorum acılar.
Beyler alanda değiliz ama.
Hı?
Şurada.
Alanda değiliz de smokları çekin abi. Bütün smokları. Aa şeydeler.
Bak biri burada.
30 saniye var. Bu isteyen ama.
At oğlum Furkan'a.
Furkan al.
Var abi.
Neredesin gel? Varmış.
At 5. Bize de at o zaman. Kit var mı Furkan?
Burada var bak.
Alın. İki tane buraya bıraktım.
4 tane var.
Kaç?
4 tane var abi.
Tamam.
İki tane de buraya bıraktım. İki tane de bende kaldı. Al.
Abi bak, önümüzdeki yattı.
Şş, burada da var buz.
Smokluyorum.
Hı. Smoke
Çıkıyoruz mu?
Smokluyorum işte ona göre. Yandaki eve de girebiliriz. Orası dolu ama.
Dolu.
Yandaki eve gelin, yandaki eve.
Dolu sıkıyor oradan.
Tamam kanka, yapacak bir şey yok. Girin alttan.
Bence girmeyelim, dışarıda bekleyelim. Ya onlar aşağı atlayacak ki biz yukarı.
Olur. Alana bekleyin işte.
Alanı bekleyelim aynen.
En üst katta.
Çıkmayın.
Tamam sayıldı.
Şurada biri.
Ramazan buraya gelmen lazım.
Tepemiz var ama.
Tepemiz var zaten biliyoruz. Ya onlara gid alacağız.
İşaret attığım yer dolu. Alandayız bence.
Evet. Tam üstümüz var la.
Hı.
Hele mi gitsin bunlar birbirine? Bombalarınız var mı?
Bende var bomba. Atayım mı?
Bende de var.
Çekin.
Nereye atacağız oğlum?
Ortaya şuraya. Girin içeri.
Siz dışarıda mısınız? İçeri girin oğlum, içeri girin. Dışarısı dolu ki siz manyak mısınız? Dışarıda bomba atıyorsunuz.
Yelem gitti ya.
Demirini sikeyim.
Bunlar gitsin birbirine ellemeyin. Yelem gitti.
Şurası var.
Bir sarı konum var.
İyi.
Uf, çok yakındı be.
Alandan kıpırdamayın. İyi alandayız. Biraz tepemiz var. Onlar koşacak zaten herhalde.
O stadyumdakiler mecbur koşacak bize.
Bence biz yukarıdakilerle bir kalacağız.
Bence
<laughs>
Bence de.
de. <laughs>
Söyleyeyim.
Smokluyorlar.
Abinin kafanı çıkarma.
Abi bizim yukarıdakileri öldürmemiz lazım. Nereden çıkıyor buraya yukarı?
Yanında merdiven var.
Nerede yanda?
Şu tarafta bak. Burada içeride. İçeride merdiven var.
Hani?
Gel. Çıkalım mı?
Çıkacağız abi, onlarla kaldık zaten.
Bende flash var bir tane.
Onlarla kaldık.
Bak.
Olur mu lan? Başkaları da var.
Yok yok.
Var. 9, 7 kalmış. Tamam pardon.
Sağımızda Hüseyin.
Üstümüz var.
Siz en üstte misiniz lan? Neredesiniz?
Durun. Şey basıyorum, bekleyin. Aha buradan çıkılıyor. Abi de sen burada mıydın?
Daldım ben amına koyayım da. Burada adamlar.
Nerede oğlum?
En üstte, en üstte. Merdivenden gelemezsiniz zaten. Yukarıya çıkıncaya kadar canım yarıdan aşağı indi. Bence dışarı çıkın, bunlar dışarı atlayacak sike sike.
Bomba atarsa ölürüz.
Flash atayım mı?
At flash at.
Attım.
Bomba geldi, kaçın.
Bir dakika.
Kaç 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 kaç. El bombası bitsin dedik. Bir daha geldi, kaç.
Aha kucağıma düştü.
Tamam, bombalar bitti.
Oğlum çıkın.
Bence dışarı atlayın, sike sike dışarı atlayacaklar.
Olur.
Ben atladım bile.
Ben de atladım.
Gel Furkan sen de. Cama bakın şimdi. Sike sike atlayacaklar.
Ananı sikeyim sokmadım içeri.
Yemedi.
Aferin abinin, kafan çalışıyor senin.
Ben size dedim kanka.
Bir kişi kaldı.
Tamam.
Ay incecik kafasını vurdum.
Tertemiz.
Victor Osimhen, özür dilerim kardeşim videoyu izlersen.
<laughs>
<laughs> İyiydi bence.
Yani 75 milyon euro verip seni alacağız ama.